Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezgin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu video basit bir video olacak. Çünkü bildiğiniz gibi oyunda General Perşömeni, Buz Cadısı Perşömeni falan çıktığı için kimse kan taşı yapma ihtiyacı duymuyor. Fakat genel ekranında en az farklı on kişide kan taşı nasıl yapılıyor sorusunu gördüm. Bunun için bu videoyu çekmeye karar verdim. Kan taşını yapabilmek için öncelikle seon-hae N P C'sine geliyorsunuz. Burada mağaranın içi diye bir görev var. Mağaranın içi görevini aldığınızda dikkatlice dinle oğlum. Önce sana hikayeyi anlatacağım. Devam. Şimdilerde Ejderha Tanrı'ya tapıyoruz. Ancak bir zamanlar bizi izleyen üç kardeş tanrı vardı. Ancak yaratıcılığın tanrıçası Bahar Taraji kıskanç erkek kardeşi Beran Setao tarafından öldürüldü. Ve üçüncü tanrı Balijit Elvedin yani Ejderha Tanrı kız kardeşinin yasına boğuldu. Devam. İki kardeş arasında savaşçı Ejderha Tanrı kazandı. Derler ki kavga ettikleri yerde hala kavganın izleri dururmuş. Beran Setao yenilgisinden sonra sürgün mağarası denen yere kilitlenmiş. Devam. Mağaranın Balet Bajit Elveddin korumaları tarafından mühürlü ve korunuyor. İçeri girebilmek için kan taşı götürmelisin. Bunun nasıl üretildiğini biliyorum ancak bu kolay değil. Ejderha Tanrı kız kardeş için ağlamaya başladığında gözyaşları taşa dönüşüp yeryüzüne düştü. Onları hala ateş diyarı Doyumhuan'da bulabilirsin. Alevlerden yedi tane fosil gözyaşı ve dört tane obdisyen bulup bana getir diyor. Devam diyoruz. Görevimizi aldık. Oyun görevleri dediğimizde mağaranın içi olarak burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için hedef doyyumhwan. Herkes hazıra alıştığı için yeni başlayan arkadaşlarımız da e, bu düzene ayak uyduramadığından kendileri yapmak zorunda kalabiliyor. Onun için bu videoyu hazırlıyorum sizlere. Basit ve eski bir video olacak. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken şey bir tane metin bulup kesmek. Tek tek slotlarla zaman kaybetmeyin. Ayrıca haritada yanıp sönen yerleri görüyorsunuz. Buralara gitmeniz gerekiyor. Buraları da işaretlediğinizde tekrardan Seon-hae'ye geri döneceksiniz.
Evet, dört tane obdisyeni düşürdük. Gözyaşları içinde işaretli alanları varıp gözyaşlarını topluyoruz. Yeteri kadar gözyaşı topladınız dedi. Şimdi Seon-hae'ye yeniden dönüyoruz. Zaten görevimize baktığımızda mağaranın içi dediğimizde Seon-hae gitmemizi söylüyor. Şamanım zaten oradaydı. Bu oyuna ne olursa olsun yeniden başlayacaksanız şamansız kesinlikle başlamayın. Şamanınız mutlaka olsun. Mağaranın içi dedik yeniden. Balcit Elved'in gözyaşları onlar. Onları sıvılaştıracağım ve obdisyenin içine koyacağım bu, bu güç tanrıçası Bahar Taraji'yi çağırmanı sağlayacak. Devam. Ruhu hala gökyüzünde dolaşıyor. Gözyaşlarını taşıdığında seninle konuşacak. Tanrıçayı Kırmızı Orman'da ara diyor. Şimdi Kızıl Orman'a gidiyoruz arkadaşlar. Kızıl Orman'da da bir tane işaretli alan olacak. O işaretli alanı da tıklayıp geldiğimizde kan taşımızı Seon-hae'den alacağız. Kırmızı Orman'ın haritası yok. Bildiğiniz gibi. Hani üst haritadan takip edebilirsiniz onu. Tam karşıda. Görüyorsunuz sanırım. Oraya gitmemiz lazım.
Evet, işaretli alana geldik. Rüzgar sessiz bir fısıltıyı getiriyor. Güvenli bir yere git. Burada konuşamayız. Hayaletle konuşmak için göreve tıkla. Devam diyor. Yine oyun görevlerinden hemen mağaranın içine tıkladığımızda uzaktan görünen ses Tanrı'da Bahar Taraji'nin sesi geliyor. Devam. Kardeşimin gözyaşları benim için çok fazla yas tuttu ve hala Beran Setao'yu yaptıkları için cezalandıramadı. Devam. İnsanların korktuğu yıkıcı Beran Setao ile karşılaşamadı. Ama sen kimsin? Sen farklısın. Ondan korkmuyorsun ve aksine savaşmak arzusuyla dolusun. Devam. ByGezgin, kan damlalarımı al, kan taşı oluştur ve Beran Setao yaptıklarını ödet. Sürgün mağarası çok uzakta değil. Devam. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan yapmanız gereken Seon-hae'ye geri gitmek. Bunu kan damlasını Seon-hae'ye verdik mi o da bize kan taşını verecek. Evet, Seon-hae yandı. Mağaranın içi. Kan damlalarını senden alınca Seon-hae'nin gözleri parladı. Gerçek tanrıçanın kanı, çabuk kurumadan onu kan taşına çevirmeliyim. Devam. Yanında kan taşı olursa bekçi Kore Koye Pung sürgün mağarasına girmene izin verecek. Ancak yalnızca bir kez çalışacak. Eğer daha fazla kan taşına ihtiyacın olursa bana gel. Ne yazık ki günde yalnızca bir kan taşı yapabilirim. Böylece hükümdarın gazabına uğramayız. Seon-hae senin için yaptığı bir kan taşı yapabilir. Ok. Dedi. Kan taşımızı aldık arkadaşlar. Bununla sürgün mağarasına girebiliyoruz. Bu levelde bu videoyu çekiyorsun demeyin. Halen daha bilmeyen arkadaşlarımız var. Onun için bunu hazırladım. Söylediğim gibi kafanıza takılan bir şey olursa, cevabını bulamadığınız sorular varsa yorumlarda bana belirtin. Hepsini tek tek kayda alarak bildiğim, parantez açayım, bildiğim konuları varsa hepsine yardımcı olmaya çalışırım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.